Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu şekilde bir şey göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, şu çiçeğimi önümden alıyorum. Şuraya indireceğim iki dakikalığına. Şu orkidemi göstereyim arkadaşlarım. Birkaç videodur bundan bahsediyorum ben. E, biliyorsunuz geçen gün bu bana e, hediye olarak geldi. Hediye olarak derken hani komşumun elindeydi. E, videosunu çektim. Beyaz çiçekli bir orkideydi. Komşumun elindeymiş ve artık çiçekleri dökülüyor. Kendisi de çok bakımını bilmediği için çöp atmak yerine hani sen bakabilir misin dedi. Hani öyle geldi bu orkidem bana. Ben de tabii ki de seve seve kabul ettim ve iyi ki de geldi. Bu orkidem biliyorsunuz büyük bir kök çürüklüğü yaşamak üzere. Yani gitmiş aslında kökler. Ufaktan da yaprakları böyle salmış ee, ki komşumuzun, köylümüzün bana dediğine göre yapraklar daha dik ve daha güzel bir vaziyetteymiş. Artık dedi yapraklarını indirdi dedi. Soluyor gibi duruyor dedi ve çiçekleri dökülüyor demişti bana ki. Söylediği de çok doğru yani artık yaprakları kök kaybı yaşadığından böyle inmiş aşağıya doğru. Şimdi şu şekilde arkadaşlar ben bu orkideme yapraktan su kültürü yapacağım. Biliyorsunuz ben bunu bakıma aldım. Bakıma aldım derken sadece şu an saksı içinin köklerinin kurumasını bekleyeceğim. Ve budamasını yapmıştım arkadaşlar. Hepiniz de biliyorsunuz. Eğer bilmiyor iseniz de kanalımda e, videosu mevcut. Bu orkidem ağzına kadar dış saksının içinde suyla bırakılmış. Bunun içinde kök kaybı yaşamış. Kök kaybı yaşadığı için yaprakları büzüşmüş artık. Yavaş yavaş yani salmış böyle aşağıya doğru ve e, çiçekleri dökülüyordu. Bunun tek sorunu da buydu. Kök kaybından oluyor bunun tamamı da. Kök kaybı da fazla suydan oluyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde orkidemi sadece saksı içine kuruttum ve köküne gücünü harcasın diye dallarını budadım. Şimdi kendini toparlayabilmesi için, yeni kökler çıkarabilmesi için ben bu orkideme e, yapraktan su kültürü yapacağım arkadaşlarım. Şu şekilde e, böyle bir kaseyle suyumu aldım. Ona da birkaç fıs, şu üç tamamdır galiba. Birkaç fıs bu orkideme e, besin sağlasın diye e, bu besinden vereceğim şu suya. bir, iki, üç. Hatta çok gerekli mi bilmiyorum. Şöyle bir de karıştırırsak. Tamamdır. Şöyle de bir üstte kalan şu köklere de besin olsun diye. Eğer ki sağlam iseler. Besin olsun diye bunu da yaptım arkadaşlar. Bakın şu yaprak arasına geldi. Onları sileceğim. Ben bu orkidemi sadece köklenmesi için şu iki yaprağını alıp şu şekilde ve onu da şöyle yerine gideceğim. Olduğu yerden sadece görüyorsunuz, sadece yaprak uçları suyda arkadaşlarım. Buna bu şekilde besin sağlayıp e, ve kökler, e, büyük köklerin çoğunluğu, çoğunluğu hatta bayağısı bilmiyorum, sıfır köksüz kalırsa da hiç şaşırmayalım. Çünkü köklerin çoğunluğu çürümüş görün vaziyette. İçinde ne kadar sağlam çıkacak henüz bilmiyorum. Ben bu orkide daha geleli bana birkaç gün oldu.
Bu şekilde sadece köklerin kurumasını bekleyeceğim. Bu süreç uzayabilir. Çünkü günlerdir suyun içinde kalıp toprağın tamamı suyu çektiği için e, sadece kök çürümesi, belki içinde e, sünger de vardır. Bu da e, kurumayı daha da geciktirecektir arkadaşlar. Ben bu orkideme belki de bir ay boyunca su vermeyeceğim. O bu şekilde yaprakların büzüştürmeyi, belki daha da kötülenmesini bu şekilde engelleyeceğiz arkadaşlar. E, ben buna şimdi spreyledim. Bir iki sprey yaptım. De besinden, hazır besinimden. Çünkü bir süre onu kullanmak istiyorum. Öyle orkidelerime bakmak istiyorum. Ve e, tabağımın tamamını doldurayım arkadaşlar. Birazcık daha, yani birazcık daha su alsınlar diye. Tabağımı tamamen doldurayım. Ben şimdi su dökülmesin diye bu şekilde yaptım. Tabağımı ağzına kadar da doldurabilirim. Ee, önde zaten saksım duracak. Ee, şu çiçeğim duruyor ya önünde. Şöyle göstermem gerekirse. Yani çarpma dökülme olmayacağı süreçte hiçbir sıkıntı olmaz bana. En fazla zaten çalkalanıp dökülebilir. Bana bir sıkıntısı olmayacak. Ben bunu ağzına kadar dolduracağım. Yapraklarından orkidem beslensin diye arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Kök çürümesi olan orkideyi bu şekilde kendine getirmeye çalışıyorum. Köklendirmeye çalışacağım. Ama kendisi çok sağlıklı ve çok güzel olduğu için yani iyi ki de gelmiş ve hoş gelmiş. Kısa zamanda toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlarım. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı izliyorsanız kanalıma küçük bir destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Benim buna gerçekten ihtiyacım var. Evimde sevdiğim hobilerimle kendime bir gelir yapmayı düşünüyorum. Ben de herkes gibi bir ev hanımıyım. Yani anlatacaklarım bu şekilde. Günlük neler yapıyorum, nasıl suluyorum. Bunların böyle videolarını çekip atıyorum sizlere. Orkidelerim bu şekilde arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, güzel, bol bol orkideli, çiçekli günler diliyorum arkadaşlarım.